Adım adım Immortal serimizin ikinci videosu geldi. Ben birkaç tane maç attım. Diamond'a çıktım. Onların kaydını almayı unutmuşum. Yani şöyle Diamond'a çıktım.
Bir düşman kaldı.
Bir tane
Ölüyorum.
Yerde kal.
Şaşkın hazır. Şaşkını vurdular.
Bir düşman kaldı.
Helal o da orada.
Sendeyiz kanka.
Amına <laughs> hile.
B'de düştü.
Spike burası.
Arkam gelmiş, arkam gelmiş.
Kaldı.
Bitti var, bitim bizim.
Saldım. Bir de bakın.
Ul ultim var kanka, ona göre.
Av başladı.
Avcumun içindesin.
Bay bay.
Biri gitti.
Helal.
Ya adam. Çamur.
Sky nerede?
Sky'da o site'de bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor.
Gel.
Helal olsun.
Aynen devam.
Sol var.
Şaşkın uçuyor.
Bana hiçbir adam, bana hiçbir adam.
İndirdim.
Çok iyiyiz.
Görüş kısıtlanıyor. Sobe.
Sky dönüyor.
Kuruyorum ben.
Üç, bir düşman kaldı.
Duman atıyorum. Dolduruyorum işareti.
Görüşürüz.
Dibine.
İki vardı, iki vardı ona göre.
Bir düşman kaldı.
Ya böyle bok gibi silah ya, doksan sekiz.
Ve kapanış.
Yakın yakın yakın. Bekleyin. Aa oynasanıza. Ama Deadlock'un her şeyi burada.
Görüş kısıtlanıyor.
Elbow'da da var. Smoke lazım.
Kuvvet işareti.
Beyler Allah aşkına bombayı kurun, arkadan gel.
İyi uykular.
Spike aldım.
Ortada düşman var. Duman atıyorum.
Sen gitme birim.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
O da adaydı. Belki arka oynar. Bekle aga, ben oyalayacağım.
Ay.
Helal.
İyi ki ölmedim ya.
Duman atıyorum.
Bay bay. Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı.
Ölüyorum bu arada, canım yok. Ben sadece şey yapacağım. Vereceğim. Desteği smoke lazım.
Düşman yerde.
Evet, M V P attık. Diamond iki olacağız, az kaldı. altı enter'im var maşallah. <clears throat> En çok beni deadlock vurmuş ya. Maçın özeti böyle. Şimdi ikinci maça geçelim. Bakalım Diamond ikiye çıkabilecek miyiz ya? Hesaptaki tek skin.
Hangi vandal?
Ulu Pençe çok güzel ya, ben seviyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ulu Pençe güzel ya.
Yo, dönüyorlar yavaş yavaş.
Kalanı ben aldım.
Biri gitti.
Nice, good job.
Ölebilirim.
Cypher kontandayım, rahat ol.
Yakın geldi.
Birden fazla düşman.
Yakın, yakın.
Spike ortada düştü.
Yakın mı var?
Cypher yakın girmiş olabilir, girmiş olabilir Cypher.
Silah var.
Ortada.
Yok, girmedi girmedi, A'ya kaçtı o, gördüm. Bombayı da aldı bu.
Tamam, iyi bir karar. İyi bir karar.
Oo.
Oo, mid var.
Yerde.
Çok iyi, çok iyi. Smoke'lara gitti, smoke'lara gitti.
Dönebilirler ya, smoke'ları yok.
Cypher'ları düştü.
Bekle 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 bekle.
Bir düşman kaldı.
Nice.
A var.
Eğil.
Cypher şuraya bir tane drone atmış. E, drone diyorum pardon. Trap atmış. Ona göre oynayayım ben.
yedi.
Bekle, gösterme.
Evet, enter verdi.
Geliyor.
Beklesene.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Geldi.
Gittim mi
Bana geldi, bana geldi. Geldi geldi, adam geldi.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Ne trap atmış şuraya.
Yük kalmadı ki.
Spike ortada düştü.
Gizlice bakmak yok.
Biri solda. Geldi ya.
Bir düşman kaldı.
O da sağda, o da sağda. Oğlum.
İyi.
Bitti var.
Var bura var. Var var. Burası var.
Bay bay.
Düştü ora.
Gel gel benimle çık.
Bir tane daha var.
Spike ortada düştü.
Evet, Diamond ikide kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere Diamond iki olduk. Son maç oynayamadık. Zaten iki maç attım. Oynayamadım son maçı. Gördüğünüz üzere bu kadar.